Sevgili dostum, bazen hayatın getirdiği zorluklar karşısında kendini yalnız hissedebilirsin. Belki bir korku sarar içini, belki de geleceğe dair endişeler kaplar zihnini. İşte tam da o anlarda, kalbinin derinliklerinden yükselen bir fısıltı vardır. Bu fısıltı, sana yalnız olmadığını hatırlatır. Tıpkı küçük bir çocuğun korktuğunda annesine sığınması gibi, biz de en çaresiz anlarımızda sığınacak bir liman ararız. O liman, Allah'ın sonsuz merhametidir. Unutma ki, Allah her an seninle. O, seni senden daha iyi bilir, kalbinden geçen her şeyi duyar. Bir sıkıntıya düştüğünde, bir çıkış yolu aradığında, ona yönelmek en büyük tesellidir. Allah'a güvenmek, kalbe tarifsiz bir cesaret verir. Bu cesaret, karanlıkları aydınlatan bir ışık gibi, tüm korkularını dağıtır. Çünkü bilirsin ki, en büyük destekçiye sahipsin. Dua, kalbin Allah ile kurduğu en samimi bağdır. Korktuğun bir anda ellerini açıp dua ettiğinde, o an hissettiğin huzur, dünyadaki hiçbir şeye değişilmez. Bu, sadece bir rahatlama değil, aynı zamanda bir güçlenmedir. O an, tüm yüklerinin hafiflediğini, kalbine bir serinlik indiğini hissedersin. Bu, Allah'ın sana olan yakınlığının ve dualarına icabet ettiğinin bir işaretidir. Hayatın inişleri ve çıkışları olacaktır. Önemli olan, her durumda Allah'ın seninle olduğunu bilmektir. O, seni asla terk etmez, her zaman yanında durur. Bu bilgi, sana güç verir, umut aşılar ve en zor anlarda bile ayakta kalmanı sağlar. Yalnızlık hissi bir yanılsamadır, çünkü Allah, her zaman seninle, her zaman yanı başında. Şimdi derin bir nefes al ve kalbine dokunan bu gerçeği hisset. Sen yalnız değilsin. Allah, her an seninle. Ona güven, ona sığın ve kalbindeki huzurun tadını çıkar. Bu inanç, seni her türlü zorluğun üstesinden getirecek en büyük kuvvettir. Unutma, Allah'a güvenmek, kalbine cesaret verir ve seni daima korur.